Evet dostlar, bugün bir değişiklik ve ne yapıyoruz? Deneme bonuslarını toplu çekiyoruz. Her zaman yeni bir deneme bonusu bulacağımıza söz verdik. Bugün de bulmaya devam edeceğiz. Bugün bir konsepte değişiklik yapalım. Birden fazla deneme isteyen kardeşlerimiz vardır diye hemen sizlere hiç uzatmadan Grand Paşa Bet'te sizlere 100 TL deneme bonusu, Betboom'da 200 TL deneme bonusu, Radisson Bet'te sizlere 100 TL deneme bonusu, Prens Bet'te sizlere 100 TL deneme bonusu, Paşa Casino'da 200 TL Gate of Olympus'ta geçerli free spin, Ultra Bet'te de sizlere 225 TL'lik deneme bonusu artı 50 free spin veriyor arkadaşlar. Sizler de bu deneme bonuslarından faydalanmak istiyorsanız sadece gidip bu sitelere üye olmanız yeterli dostlar. Eğer yeni deneme bonusları da istiyorsanız tabii ki kanalıma abone olmanız yeterli dostlarım. Sizlere eğer beğendiyseniz, toplu deneme bonusu görmek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede deneme bonusu veren bahis sitelerinde biz her zaman birinci sırada olacağız. Kendinize iyi bakın.